Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haftada 5 kilo verdiren, sizi mum gibi eritecek bir detoks kürü tarifim var. Sodalı limonlu yeşil çay. Bu kür size tokluk hissi verecek ve tatlı krizlerin önüne geçecek. Tadı inanılmaz güzel olan bu kürü mutlaka denemelisiniz. Yeşil çayın zayıflamaya etkisi. Yeşil çay iştahı bastırır, yağları yakar ve vücudumuzun ihtiyaç duyduğu tüm mineralleri karşılar. Ayrıca yeşil çay mükemmel bir antioksidan özelliğe sahiptir. C vitamini açısından zengin olduğu için enerji verir. Dinç kalmamızı sağlar. Bölgesel olarak yağ probleminiz varsa yeşil çayı düzenli kullanabilirsiniz. Maden suyu. İçerdiği mineraller sayesinde zayıflamaya yardımcı olur. Hazımsızlığa çok iyi gelir ve metabolizma hızlandırıcı özelliğe sahiptir. Limonun zayıflamaya etkisi. Limon hücrelerde depolanan yağların vücuttan dışarı atılmasını kolaylaştırır. Tarçının zayıflamaya etkisi. Zayıflamak için özellikle sindirim sistemine katkı sağlar. Sindirim sisteminin hızlanmasıyla kilo verme ve yağ yakma işlemi gerçekleşir. Tarçın yağ yakar, kanseri önler, iltihaplanmalara iyi gelir. Gözenek sıkılaştırır, tatlı isteğini keser, hafızayı güçlendirir. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Aktardan aldığımız 2 tatlı kaşığı yeşil çayı demleme aparatımıza alalım. Üzerine 2 su bardağı sıcak suyu ekleyelim ve 10 dakika demlenmesi için bekleyelim. Mümkün olduğunca yeşil çayı taze kullanalım. Sallama yeşil çayların çoğu sapından oluşuyor ve pek yararı olmuyor. Bu kürü uygularken yediklerimize içtiklerimize çok dikkat etmemiz lazım. Sabahları sıkı bir kahvaltı yapmalısınız. Evet arkadaşlar, yeşil çayımız demlendi. Yeşil çayımızı bir sürahiye süzelim. Gün boyunca bu kürü aç ve tok içebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. Ayrıca gün içinde su tüketimini unutmamalıyız. Üzerine yarım limonun suyu ve bir şişe maden suyunu azar azar ilave edelim. Sporları ve yürüyüşleri eksik etmemeliyiz. Bu kürü uygularken akşam 8'den sonra hiçbir şey tüketmeyin. Son olarak üzerine tarçını ekleyelim ve karıştıralım. Bağırsakları fokur fokur çalıştıran, ödem atmayı kolay bir hale getiren mucize kürü denemeyen kalmasın. Yağ yakımını bu tarif ile hızlandırarak hayal ettiğiniz bedene kavuşabilirsiniz. Bu yaza daha fit olmak için tarifimi mutlaka deneyin. Sindirime yardımcı, yağ yaktıran ve günlük şekerimizi dengeleyen, insülin direncimize yardımcı olan harika bir kür hazırladık. Bu kişiden kişiye değişebilir. Böyle videoların gelmesi için videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.